Karasu İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından Atatürk Bulvarı'nda gerçekleştirilen yıl sonu eğitim sergisine katılım beklenenden yoğun oldu. Karasu'da eğitim gören ilkokul, ortaokul, lise ve anaokulu öğrencileri tarafından yıl boyunca hazırlanan projeler bu sergide görücüye çıktı. Kültür, sanat, yiyecek, bilim, teknoloji ne ararsanız bu sergide var. Şimdi sergiyi geziyoruz.
Yüzün kıyıma vuran anne karnı huzuru, çocukluğumun sesi senden bana, şimdi zamanı sızdıran. Ve gözlerin yağmuru, yorulmuşsun, hakkını almış, sesi sıkı, omzumda iz bırakma.
Bugün biliyorsunuz burada bulunmamızın nedeni e, okullarımız yapmış olduğu çalışmaları e, yıl sonunda toplu olarak sizlere sergilemek. E, Milli Eğitim Müdürümüz başta olmak üzere tüm okul müdürlerimize, öğretmenlerimize ve ama en önemlisi de bu fedakarca çalışarak bu başarıyı elde eden e, gençlerimize teşekkür ediyorum.
Hadi buyurun. Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Kestim.
E, merhabalar, ben bilişim teknoloji alanında öğrenciyim ve katıldığımız e, yarışmalarda robotlarımız burada. Hızlı çizgi izleyenlerimiz, e, mini sumolarımız. Mini sumo, sumolarımızda ikincilik, birincilik ve üçüncülük Türkiye genelinde derecelerimiz var. E, anakartlarımız tamamı tasarımı bize aittir. E, tasarımını Çin'e yollayıp Çin'den bize geliyor. Lastiğine kadar, plastiğine kadar bize aittir.
E, projemizin ismi Tarımsal İlaçlama Drone'u. E, yaklaşık iki kilometre etra- e, mesafeden kontrol edilebiliyor. E, şu an altında bulunan su haznesi bir litrelik bir hazne. Kendi ağırlığıyla birlikte drone'umuz beş kilo kaldırabiliyor. Bu su haznesi iki buçuk e, litreye kadar artırılabiliyor. Aynı zamanda üzerinde e, görmüş olduğumuz gibi birazdan kamera sistemi var. E, uzaktan görüntü alabiliyoruz, e, fotoğraf alabiliyoruz ve e, bilgisayar üzerinden G P S sayesinde tar- tarlamızın üzerinde herhangi bir noktada e, ilaçlama yapabiliyoruz. Nokta olarak belirlediğimiz alanlarda gayet e, kullanılabilir bir sistem.
Tamam, anlattıktan sonra. Şimdi güneşten elektrik elde etmeyi bir deney yapalım dersin, çıkarsın. Ertan hoş geldin.
Adım Ecren, soyadım Bakır Namık Kemal İmam Hatip Ortaokulu'ndanım. Ee, projemizin adı Güneşi Tut Enerjin Olsun. Günümüzde yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanmak önemli bir hale geldi. Ee, bizim okulumuzda ilçede en çok elektrik harcayan okullardan birisi. Okulumuzun yeraltı katından çıkan sular okula zarar veriyor. Bu suları dışarı çıkarabilmek için de büyük pompalar kullanıyoruz. Bu pompalar maalesef çok elektrik harcıyor. Buna dur diyebilmek için temsilen maket okulumuzun çatısına güneş panelleri yerleştirdik. Bu güneş panelleri sayesinde e, okulumuzun e, elektrik ihtiyacı karşılanmış olacak ve bu sayede okulumuzun ödediği fatura da azalmış olacak. Bunları böyle güneşe tutarsak böyle çalışıyorlar.
Ve görmüş olduğunuz üzere buradaki enerji güneş panelleri sayesinde buradaki motorlara elektrik gidiyor ve bu pervane dönüyor. yüzde yüz güneş enerjisi kullanıyoruz bunlarda.
E, Karasu Şehit Hasan Keleş e, Meslek Lisesi e, Mobilya ve de, iç, e, Mobilya ve Dekorasyon Bölümü e, görüyoruz. Burada yaptığımız işler içerisinde C N C lazer kesiminde yapmış olduğumuz işler var. E, burada normal C N C makinesinde öğrencilerimize beraber yapmış olduğumuz işlerimiz var. Burada el işçiliği, tamamen el işçiliği, oyması ve süslemesi, doğal ağaç ve kaplamadan yapılan öğrencilerimizle beraber yaptığımız işlerimiz var. Ee, normal dekoratif ya da e, baharat, de, e, mücevherat gibi şeyleri saklayabileceğiniz büyük küçük kutularımız var yapabildiğimiz. E, ve kontraplak malzemesinden yaptığımız e, iğne iplik kutumuz ve bu gördüklerimizin haricinde e, aklımıza gelebilecek her türlü dolap, masa, sandalye gibi bütün mobilya ürünlerini yapabilme yeteneğe sahip öğrencilerimiz. Tamamen el oyması, el işçiliği, tek parçadan oluşan bir oymayla elde edilen bir ürün. Allah yazıyor. Ee, böyle bir ürün gürgen ağacından yapılmış. Bu da gürgen ağacımızdan yapılmış, tamamen el işçiliği üzerine yapılmış bir ürün.
Bunlar e, okula giderken şunlar, babamız bunlar veriyordu. Beş, tabii beş liralar şey vardı. Bunları pazarlıyoruz. Pazar, müdürüm. Pazarlama şeyimiz yok.
Şurası C N C ürün. Tamamen bilgisayar kontrollü makineler şu grubu üretiyor kaymakam.
En son e, teknolojilere, aletlere, makineye sahip.
Adım Melisa Demirbilek, Namık Kemal İmam Hatip Ortaokulu'nda okuyorum. E, buraya da e, daha fazla insanları bilinçlendirmek amaçlı bir maket sunumu yapacağım size. Burada da sulak bir alanın e, binalar yapılarak hem doğanın dengesini hem de hayvanların yerleşim yerlerini bozmuş oluyoruz. E, isterseniz doğanın bozulmadan e, önceki haline bir bakalım.
Sen öbür tarafa.
Gördüğünüz gibi doğanın e, binalar yapılmadan önceki hali hem daha güzel hem de gördüğünüz gibi binalar yapılmadan önceki hali doğanın daha güzel, hem doğada kendine gelmiş oldu hem de hayvanların yerleşim yerleri bozulmamış oldu.
E, çok uzun süredir işte Karasu İmam Hatip Ortaokulu'nda müzik öğretmenimizle birlikte çalışıyorduk zaten. Hani dini müziklerimizi, daha Türk halk müziklerini e, böyle modern aletlerle, gitar, keman gibi aletlerle e, güncellenmiş haline çevirmeye çalıştık aslında biraz. Hani bunlarla e, eşlik etmeye çalıştık. Güzel oldu bence. Hani biz beğendik, siz de beğendiyseniz ne mutlu bize.
Ben Serra Nur Çiftçi, Ebru yapıyorum. Şey ben Ebru'yu İmam Hatip Ortaokulu'ndan Musa Hoca'dan öğrendim. Ve Ebru yapmak çok güzel. Suda resim yapmak çok hoşuma gidiyor. Bence onlar da Ebru yapmalı çünkü yaratıcı ve eğlenceli.
Hayvanlara, kuşlara bir barınak hazırlamak ve onların da bir canı olduğunu özümsemek. dokuz öğretmen, farklı illerden dokuz öğretmen ve yetmiş iki öğrenciyle birlikte adım adım bu projeyi tamamladık. Burada
Okulumuz tarafından üretilen malzemeler, yani dezenfektan, çamaşır suyu, yüzey temizleyici, el sıvı sabunu bulunmaktadır.
Hoş geldiniz öncelikle. Ürünlerimizin hepsi şile kumaşıdır. Hepsi doğal e, kumaşlardır. Ürünlerimizin hepsini dikim olaraktan moda tasarımı öğrencilerimiz yapmış, yapmış bulunmaktadır. Üzerine görmüş olduğunuz işlemeler ise e, okulumuzun el sanatı bölümleri yapmış olmaktadır.
Öyle delice bir aşk kırılamaz, dönülemez. Gel benimle dolaş aman Allah, ölene dek.
Erasmus projemiz Fikri kapsamında e, yurt dışına çıkıp İngiltere'de e, deniz ürünleri stajı e, verecektik öğrenci, on iki öğrenciyle birlikte. Öğrencilerimiz e, bu staj sayesinde elini geliştirip deniz ürünleri alanında kendini daha çok geliştirmiş olacaktı.
Teşekkür ederiz. Yok, çalışması olarak çok tatlılar, çok güzeller. Teşekkür ederiz. Çok güzeller. Kolay gelsin, iyi günler.
Ersoy İlköğretim Okulu'ndan okul öncesi öğretmeni Çiğdem Sabah. Biz e, projemizi okul öncesi çocuklarıyla yaptık. E, yabancı kahramanlar yerine Türk kahramanları çocuklarımızın e, tanıması, keşfetmesi, başarı hikayelerini anlatması e, amaçladık. Ve e, çocukların kendi miraslarından atalarını tanımasını hedefledik çalışmalarımızda. Bu şekilde e, işte onlara e, başarı öykülerini, bizim ülkemize yaptıklarını, kendilerinin onları model edilmesi için e, yapacakları şeyleri e, örneklemeye çalıştık. Bunları kodlama çalışmalarıyla, e, çocuklara işte Web iki sıfır araçlarını kullanarak da e, etkileşimli hale getirmeye çalıştık uzaktan eğitim sürecinde. Projemiz bu şekilde.
Maşallah. Nerede oturuyormuş?
Gibi senin gibi. Sağım yalan, solum yalan. Giden yalan, dönen yalan. Gördüm baktım dünya yalan. Senin gibi, senin gibi.
Toplanmışsa siz değerli muhabbet kuşları anlatalım. Biz de bu masalı şeye, masalımıza giriş yapacağız.
Teşekkür ederim.
Arkasından bir de
Ay Zehra ya.